Sultanım, duramadım odamda. Uyku tutmadı. Sizden özür dilerim. Hürrem öyle asabımı bozdu ki tutamadım kendimi. Benim derdim başımdan aşkın Mahidevran. Git. Yarın konuşuruz. Küsmeyin bana sultanım. Benim tek dert ortağım sizsiniz. Tamam. Lütfen git. Küs değiliz. Tembellik edersen nasıl padişah olacaksın Mustafa? Sabahtan beridir bir o sedirden öbürüne yuvarlanıp duruyorsun. Başım ağrıyor anne. Öyle numaraları nereden öğreniyorsun sen? Mektep ihmale gelmez. Cahil padişah olunmaz. Güçlü padişah, bilgili padişah olmalısın. Çelebi hoca da gitti gelmiyor. Gene hocanın yüzü hep asık, hep ders diyor. Çelebi hocan hastalandı ya, iyileşsin geri gelecek. Hadi bakalım. Gülşah seni bekliyor. Doğru mektebe. Dersi yarıda bırakmışsın. Olmaz ama böyle. Başım ağrıyor. Gözüm de ağrıyor. Öyle mi? Biraz oyun oynayalım, geçer. İstemem. Sen gerçekten hastasın o zaman. Hekim çağırayım mı? Dur bakayım. Ateşin de var biraz. Anne gidelim. Gidelim canım oğlum. Dur ama bekle. İbrahim'i tebrik edeyim. Beni mahcup ediyorsunuz sultan. Sen her yüce mevkiye layıksın. Allah yolunu açık etsin. Bizi ihmal etme. Mühim meselelere bakınca aklından çıkmayalım. Sizi ihmal etmem mümkün mü sultanım? Siz benim ailemsiniz. Bu arada size söylemem gereken çok mühim bir vaka var. Hayırdır bu telaşın nedir? Nefes al otur bakayım yanıma. Felaket validem. Bunu size nasıl söylesem ki? Felaket mi? Şimdi bayılacağım. Çabuk söyle. Mehmet Celebi. İnce hastalıktan muzdaripmiş. Allah korusun. Veren mi? Kimden duydun? Mustafa'yı mektepten almaya gitmiştim. İbrahim'le karşılaştık. O söyledi. Hünkârımızdan evvel sizin bilmenizi istedi. Vah vah. Bu da mı gelecekti başımıza? iddiayı hemen hekim başına git. İyice bir muayene etsin. Baksın, işin aslını anlayalım. Neticeyi öğrenmeden Hatice bilmesin bu felaketi.